Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahman Rahim'dir. Nisa suresine giriş yaptık. İncelemelerimiz böylece devam ediyor. Yaratılış tarihinden itibaren hemen Efendimiz Allahu Teala yetimlere değindi. Ondan sonra yetimlerin hakkını gözetmekten korkar iseniz kadınlardan hoşunuza gidenlerinden iki, üç, dörde kadar yolu var. Ancak bunlar arasında da adaleti sağlamaktan korkar iseniz o zaman sizin için bir tanesi yeterlidir. Ya da gücünüzle sağ elinizle yeminleşerek malik olduklarınız da bunların içine girer. Ee, şimdi ondan sonra ne oluyordu? Dünkü işlediğimiz ayetlerde işte nikahı kıyarken Nisa'ya sadakalarını arının size bal verdiği gibi karşılıksız olarak bağışlayın diyor. Burada gelenekte bize bahsedilen konu mehirdir. Bunların detaylarına girmiyorum. Ayetlerde inceleme yaptığımız için hızlıca geçiyoruz. Kur'an-ı kelimesi bu durumda sadakadır. Gelenekte sadaka dediğimiz zaman sokakta geçerken üç beş lira atıyorsun birisine, dilenciye, bu benim sadakam olsun, ya da camiye gidersin, cuma salatında toplanan parayı atarsın, işte kaç lirası gene beş on T L. Ondan sonra ne oluyor? İşte bu sadaka oluyor. Bu değil. Kur'an'daki biraz daha ete dişe dokunur cinsten olanıdır. Kadınlara sadakasını verin diyor. Sadakalarını verin. Demek ki iyi bir para vereceksin. Yani ete dişe dokunur bir para vereceksin ya da hediye vereceksin. Bal arısının verdiği gibi. Ancak o size kendisi kişisel olarak özgür iradesiyle vermiş olduğunuz sadakadan bir payını veya hepsini ona kalmış, hiçbir baskı altında hissetmeden verirse onu da afiyetle midenize indirin, yiyebilirsiniz diyor Allah-u Teala.
Ondan sonra bir uyarı yapmıştı beşinci ayette. Süfehaya, sefihlere, aklı ermezlere diyor. Mallarınızı vermeyin. Çünkü Allah o malları sizin için hayatınızı sürdürebilecek, ayakta tutabilecek bir geçimlik yapmıştır. Öyleyse o süfehayı rızıklandırın o malla beraber ve giydirin ve onlara diyeceğinizi de örfe, dinin fıtratına uygun örfle söyleyin. Burada aile ekonomisi üzerinde durmuştuk. Paranın önemi üzerinde, planlama, bütçe, hepsi yerli yerince harcanması gerekiyor. Şimdi altıncı ayetten devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu altıncı ayet dörtte beraber okuyoruz. Vebtelul yetema. Evet. Şimdi altıncı ayetten Nisa suresine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vebtelul yetema. Bela, iptila. Sınayın. Yetimleri sınayın. Hatta izâ belagul nikah. Haddine deyin. Haddine deyin. Buluğuna nikahın. Nikah. Nikah çağına ulaşıncaya kadar yetimleri sınayın. Eğitin anlamında. Yetimleri eğitin. İzâ belagun nikah. Buluğa erişince, buluğa gelip de nikah çağına, hatta burada buluğa erme de değil, belagan nikah, nikah çağına gelince daha doğru olur. Çünkü buluğa erişmek başka bir şey. İzâ belagun nikah, nikahı kastediyor. Nikah çağına ulaşıncaya kadar yetimleri iptila edin, deneyin, sınayın, eğitin.
Buradan şunu da anlayabiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de yetim kelimesi özellikle tek kalmış, babasız çocukları kastediyor. İlk anlamı budur. Elbette ki kelime geniş bir anlam yelpazesine sahiptir. Kocası ölmüş, tek kalmış dul kadın da böyledir. Misallerini geçenki derste vermiştik. Ancak birinci kafamıza gelmesi gereken şey babası ölmüş, ortada kalmış çocuklar. Ya da babası anası ölmüş, ikisi ölmüş ya da bir tanesi ölmüş ama özellikle baba. İşte bu çocuklar olsun, ister erkek olsun, ister dişi olsun. Bunları nikah çağına ulaşıncaya kadar eğitmek gerekiyor yetimleri. Fe in anestum minhum rüşten, peşinden ne zaman ki onların olgunluğa eriştiklerine dair bir emare sizde belirirse, onlar artık rüşt, olgunluk, doğruluğu bilmişler. Neyin ne olduğunu anlar hale gelmişler. Bu emareleri görüp de o duruma geldiklerini anlarsanız, yatkınlıkları varsa artık eğitimi geçtiler, nikah çağına ulaştılar, mallarını yönetmesini anladılar, sefihlikten çıktılar. Bunu anlar iseniz fedfe'u ileyhim envalehum. Onlara mallarını defedin. Yani mallarından kurtulun. Defedin mallarını, savın. Kendinizden ilişiğini kesin o malların. Onlara mallarını verin. Ve la te'kuluha, ve sakın ola ki onu yemeyin. İsrafen, boşa tüketerekten, harcayaraktan ve bidaren, hemencecik alelaceleyle. Ey yekberu, şundan dolayı bu çocuk büyür de malından bana bir pay kalmaz diye. Sakın ola böyle bir şey yapmayın diyor. Böyle yemeyin onun mallarını. Ve men kâne ganiyen, içinizden kim zenginse Fel yesta'fif. Utan, utanç duysun. O yetimin malına dokunursa eğer. Tam olarak çevirisi budur. Ancak kelimenin birebir anlamı şudur. İffetli olsun. Kendi nefsini yetimin malına dokunmaktan uzak tutsun, kendisini tutsun. Zengin olanlara diyor bunu Allahu Teala. Hem zenginsin hem de bakımını üstlendiğin yetim çocuğun malına göz dikiyorsun. Bu olmaz. Bunu yaparsan ayıp olur. Utanç duy bunu yaparsan. Yani geri geri tut kendini. Ve men kâne fakiren, kim de içinizde fakir olursa da böyle bir bakımı üstlenmişse fel ye'kul bil maruf. Örfe uygun olarak, dinin fıtratına uygun olarak onu yesin. Yetimin artık e, fakir birisini düşünün. Yetim çocuğu aldı, bakıyor, büyütüyor. Muhtaç, parası yok. Yetimin malı var. Onu değerlendiriyor. Hem yetimin bakımını üstleniyor hem de işte eve yemek alıyor. E, üstüne elbise alıyor. Doğaldır bu yani, muhtaç. Ama sadece israfa ve bidara. İsraf boşa tüketmek. Yani yetim buradadır, hemen lüks bir telefon alayım, hemen bir araba alayım altıma. Ya da yetim malı büyüyecek de elimden uçup gidecek. Aceleyle hemen elinden çıkarıyor malı. Böyle yapmayın diyor, o pisliktir. O zaman habis yapıyorsunuz. Gerekli yerli yerince muhtaçsan ihtiyacını giderecek kadar, bunlar Allahu Teala belirtmiyor tam olarak e, kanun kitabında. Bunu şu anda yaşayan, o zaman da yaşayan insanların geçim durumlarını hesap ederek ortaya çıkıyorlar. Biliyorsunuz istatistik kurum var. Dört kişilik ailenin ne kadar yetiyor? İşte yoksulluk sınırı, açlık sınırı, bunlar hep hesap ediliyor. Bir de bu konuda yeni yayınlanmış bir dizi var. Reklama girmeyeyim. Orada bir konu vardı. Bir kız çocuğu var. Kız çocuğunun babası parası var. Onun karısı var. Karısı e, kocasının parasını yemek için onu öldürtüyor. Başka birisini buluyor, onunla beraber kaçıyor. Kızı da ortada bırakıyor. O kız çocuğu babasız kalıyor. İşte yetim odur. Onun parasını yiyor, içiyor. Kaçtığı adamla beraber har vurup parmağı savuruyor. İşte tam olarak yetimin ne olduğu, ayetlerin tefsiri o dizi anlatıyor. Şimdi devam edelim. فَاِذَا تَفَعْتُمْ اِلَيْهِمْ, Artık ne zaman ki def edip de savdığınızda onlara envalekum mallarını, yani yetimleri bakıp büyüttünüz, artık e, nikah çağına geldiler. Ondan da öte rüşt çağına, doğruyu yanlışı ayırt edebilecek olgunluk çağına geldiler. Mallarını kendilerine teslim ettiniz. Bak sen baktım büyüttüm, senin malın mülkün bu. Benim artık senin malına bir ilişkim kalmamıştır diye onlara mallarını verdiğinizde fe eşhidü aleyhim. Yanınıza bir şahit bulundurun. Burada sayı belirtilmiyor ama şahitler, yani ikiden fazla şahit bulundurmak daha önemlidir. Çünkü Bakara suresinde de böyle deniliyor. Borçlar kanununda şahitler bulundurun. Yarın ola ne kadar aldın, ne kadar verdin diye bir şey çıkarsa şahitler şahitliğini ortaya döksünler diye. Hatta bunu kağıda yazıp da imzalı olarak yapsanız daha güzel olur. Çünkü Allahu Teala borçlar kanununda bunu söylüyor. Ve kefa billahi hasiba. Allah hesap görücü olarak elbette yeterdir, yeterlidir. Ona göre Allah'ı da hesaba katın. Allah da sizi hesaba çekecek. Şimdi okuyalım ayetin Türkçe mealini ve dersimizi tamamlayalım inşallah. Ezan tamamlansın. Evet, okuyalım. Ve ibtila edin, sınayın yetimleri, tek kalmışları, babasızları, hattına değin, buluğlarını, ulaşmalarına, nikahın, beraberlik sözleşmesi, evlilik akdi yapmanın. Sonra anes, ünsiyet, yatkınlık bulursanız onlardan, rüşt, reşit, olgunluklarına erişmişlerine, peşinden defedin, savın onlara mallarını Ve yemeyin onu israf, hadsizce boşa tüketerek ve bidaren, badireyle, birdenbire, hemencecik büyüyor diye. Ve kim olduysa zengin, böylece iffetli olsun, kendisini tutsun. Ve kim olduysa fakir, muhtaç, böylece yesin marufla, dinin fıtratına uygun olan örfle. Artık ne vakit def ettiğinizde, savdığınızda onlara mallarını, peşinden şahitler, tanıklar tutun, alın onlara. Ve kafidir, yeterlidir Allah'a tüm bunların hesabı hasip olarak. Sadakallahu azim, fesebbi ismi rabbikel azim.